Bir zarf sorusu olmuş bu. Zarflar genelde fiilleri nitelerler. Ama önceki videolarda da bahsettiğimiz üzere başka sıfatları, başka zarfları da modifiye edebiliyorlar. Burada after the birth of their baby burayı modifiye ediyor. Buradaki zarf after'lı bölümü niteliyor. O zaman şöyle bakabiliriz aslında. Direkt sadece buraya odaklansak. Properly uygun bir şekilde, düzgün, doğru düzgün bir şekilde. Currently şu anda, şu sıralar. Immediately hemen. Recently son zamanlarda. Formally resmi olarak, formal bir şekilde. Onların bebeklerinin doğumundan sonra. Doğumundan doğru düzgün sonra. Doğumundan şu anda sonra. Doğumundan hemen sonra. Doğumundan son zamanlarda sonra. Doğumundan resmi olarak sonra. Yani resmi olarak olur gibi oldu ama buradaki duruma bir bakalım. Hamile kadınlar obsessive compulsive disorder tecrübe edebilirler, yaşayabilirler. Experience yerine de go through diyebiliriz burada. Bu bunu açıklayan bir bilgi olduğunu gösteriyor. E, genelde biz iki virgül arasında da görüyoruz bunu ama Türkçe'de olduğu gibi tire de kullanılıyor. Bir tür anxiety hastalığıymış bu. Obsessive compulsive disorder dedi. Bu da yine önce de varmış burada. Bebeklerinin doğumundan önce veya hemen sonra. Resmi olarak sonra da hiç anlamlı olmadı burada.